Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere iki adet CoinMarketCap airdrop anlatacağım. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar, bu anlattığım airdroplar toplamda elli beş dolar değerinde. Birisi N F T airdrop'u IGUVerse'dü galiba, otuz dolar değerinde o. Diğeri de DeFiChain Coin airdrop'u, zaten biliyorsunuzdur. Cüzdan kurulumunu da anlatacağım size video içinde. O da yirmi beş dolar değerinde. Ben hemen şöyle açayım, siz videoya like attıysanız. Ben size direkt açıklamalar kısmına linklerini bırakacağım zaten. Direkt bu sayfanın linkini bırakacağım. Ben katıldım. Siz buradan, e, buradan airdrop ka-, katılacaksınız. Burada airdrop'u katıl yazar sizde. E, buraya tıklayacaksınız. üç tane şeyi izleme listesine ekle diyecek. Onları ekleye-, ekleyeceksiniz. Yeşil olacak onlar. Daha sonra aşağı B E P yirmi cüzdan adresinizi yapıştıracaksınız. MetaMask ya da Trust Wallet. Daha sonra aşağıda dört tane sözleşme var. Airdrop'a katılma şartları. Onlara tıklıyorsunuz. Mavi oluyor. Sağa doğru kayıyor tikler. Daha sonra airdrop'a katıla basıyorsunuz. Bu, böyle bir, e, yazı olursa sizde de airdrop'a katılmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Şöyle göstereyim hatta. Burada diyor ki kazanmak için aşağıdaki talimatları da uygulayın diyor. Ama Telegram'ınızı, Twitter'ınızı, Twitter'da retweetle diyor, Discord'umuza katıl diyor. Ama bunları kontrol edemezler arkadaşlar. İsterseniz yine katılabilirsiniz. Ben katılmıştım birkaçına. İsteyen katılabilir. Şu hepsine tek tek tıkla-, tıklayıp zaten çok kolay görebilir. Ama burada, e, doldurduğumuz formda bizden ne Twitter I D'mizi istiyor, ne Telegram I D'mizi, ne Discord'umuzu ya da retweetlediğimiz bağlantıyı. Önceden airdrop'larda bunları isterdi. Oraya da, e, onların linklerini atmamızı isterdi. Şu an öyle bir şey istememiş. Sadece izleme listesine eklemiş. O yüzden hani katılmak zorunlu olmayan görevler diye düşünüyorum şahsen ben bunları. Burada ne, ne yazıyor? Benzersiz oynanabilir N F T'lerimizi dağıtıyoruz diyor bin kişiye. Bir N F T değeri de otuz dolar diyor. Bu IGUVERSE N F T'nin de otuz dolar olduğunu buradan yine doğrulamış olduk. Hemen ikinciye geçelim. Açıklama kısmına bıraktığım ikinci linkten direkt bu sayfayı açıyorsunuz. Onun altında da şey var. DeFiChain Wallet nasıl kurulur var. Onu da anlatacağım hemen size. Buraya tıkladığınız arkadaşlar yine üç dört tane izleme listesine ekleme var. Tık tık tıkladığınız yeşil oldu. Daha sonra diyor ki DeFiChain Wallet, e, adresini buraya yolla diyor. Hemen şu sol tarafta DeFiChain cüzdanını indirin diyor. Android telefondansanız Android'de de iOS'a tıklayacaksınız. Tarayıcıdansanız da tarayıcıya tıklayacaksınız. Eğer bu sayfada indirdiyseniz ben açıklamalar kısmına hemen, e, bu DeFiChain airdrop linkinin altına tarayıcı linkini bırakacağım zaten. Genelde tarayıcıdan yapıyor insanlar. Böyle bir sayfa açılacak size. Chrome eklenti ben eklediğim için şu an Chrome'dan kaldır gösteriyor. Chrome ekle alacak, ona tıkladınız. Chrome ekledi. Daha sonra şuradaki yapboz parçasına tıkladınız eklenti olarak. Burayı açtınız. E, ben kurduğum için cüzdanımı şöyle şifremi gireyim hatta. Kafalar karışmasın. Ben kurduğum için cüzdanımı, evet arkadaşlar yanlış girdim. Birazdan anlatacağım şeyleri iyi dinleyin. Böyle yanlış girerseniz şifrenizi geri nasıl alırsınız onu da öğrenmiş olacaksınız. Artık gireyim ama değil mi? İnsanlar bekliyor insanlar.
Aa, dur. Caps Lock'a çıkmış. Şu şekilde girdim. Burada size ne yazacak biliyor musunuz? Create a new wallet yazacak ya da kayıtlı olan bir cüzdana girin yazacak şurada. Sizin cüzdanınız yoktur zaten büyük ihtimalle. Create a new wallet'a tıkladınız. yirmi dört kelimelik bir şey veriyor size. E, o kelimeleri kaybetmeyin. Yoksa az önce ben şifremi yanlış yazdım. Unutmuş olsaydım o kelimeler olmadığı zaman o cüzdanıma bir daha erişemeyecektim. O kelimeler sizin şifrenizden daha önemli yani öyle e, aklınızda bulunsun. Ama şifrenizi de unutmayın yani öyle bir şey diye. Daha sonra böyle bir sayfa açılacak. Buradan DeFi'ye tıklayıp da yapabilirsiniz. Ya da şuradan direkt net olsun diye DeFiChain Mainnet'e tıklayın. Testnet'e tıklamayın. E, te, bu arada testnet videoları da cuma günü gelmeye başlayacak. Çok güzel testnetler buldum. Özellikle şu an e, Aptos'tan sonra piyasada çok fazla scam testnet dönüyor. Güzel kaliteli testnetler arıyorum. iki üç tane buldum. Cuma günü de onlar yayınlanır en geç, haberiniz olsun. O videolardan haberdar olmak için de kanala abone olup zili açmayı da unutmayın bu arada. Buraya tıkladınız. Receive'a tıkladınız. Şimdi niye onu da anlatayım. Burada hiçbir şekilde kodu kopyala yeri yok. Şurada Receive var, ona tıkladınız. Buradan barkodla da okutabilirsiniz ama burada okutma yeri yok. Buradan aldınız. Şuradan kopyaladınız. Kopyala bakayım. Daha sonra buraya geldiniz ya, burada hani izleme listesini eklemiştik. Daha sonra oraya e, cüzdan kısmına da onu yapıştırıyorsunuz. Aşağıdaki dört tane sözleşme yine tıkladınız. Buna da katılmış oluyorsunuz zaten daha sonra böyle bir yazı geldiğinde. Burada da diyor ki Reddit'te falan Telegram'ımıza katılın diyor yine. Bunları isterseniz yapabilirsiniz az önce anlattığım gibi. Burada da şey diyor, bin beş yüz kırk kişi kazanacak diyor. Her kişi her kişi başına yirmi beş dolar değerinde vereceğiz diyor. Az önceki otuz dolar değerindeki bir N F T'ydi. Şimdi yirmi beş dolar değerinde DeFi, toplamda elli beş dolar. Bunu da tescillemiş olduk arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ee, bir de bu arada tam şu an üstte çıkan linkten de şeye, e, bir önceki paylaştığım airdrop'a, şuna Top Goal N F T airdrop'una da katılabilirsiniz. Bunda on üç günü var. Paylaşımda on iki günü kalacak. Bunu zaten videosunu çekmiştim. Bunda, e, şu an kart belirdi zaten, ben az önce söylediğimde oradan tıklayıp videoya gidip buna da katılmayı unutmayın. Bu on bin kişiye veriyor, haberiniz olsun. Bu on dolarlık bir N F T ama on bin kişiye veriyor. Yani çıkma şansı daha fazla. Şu S A T airdrop'u da dokuz gün içinde kilidi açılacak. Buna da katılımları yapacağız. Bunun da videosunu çekerim açıldığında. Bu da yirmi, yirmi beş bin kişiye. Bunda şansımız çok daha fazla olacak. yirmi beş bin kişiye de atacak. Haberiniz olsun. Video beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.